Cümleten selamlar. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir umarım. Transfer mevzularıyla alakalı üç tane oyuncuyla alakalı konuşmak istiyorum daha doğrusu. Henüz tabii ki kesinleşen bir şey yok. Hatta dedikodular ne kadar gerçekçi onu da bilmiyoruz ama benim burada sık sık sizlere söylediğim bir şey var. Transfer dedikodularına bakarken benim uyguladığım, kendimce uyguladığım kriterlerden, filtrelerden bir tanesi şu. Dış basında yer almış mı, nasıl yer almış? Dedikodunun çıkış kaynağı ne? Şimdi bazen çünkü konuştuk ya bundan önce de dış basından işte İngiliz basını yazdı, bilmem kim Fenerbahçe'deymiş diyorlar. Bakıyorsun olayın kaynağına, o İngiliz basını da aslında Fotomaç'tan almış haberi falan böyle. Önce takvim atıyor masa başında, kaynağından uyduruyorlar haberi. Sonra Avrupa'dan birisi takvimin haberine dayanarak bunun haberini yapıyor. Ardından birden aa Avrupalılar yazıyor Fenerbahçe'nin yeni transfer bombası diye dönüyor. Hani bir nevi kara haber aklama muhabbeti. Haber böyle dönüyor dolaşıyor, gerçekmiş gibi bize sunuyorlar. Buna dikkat etmeye çalışıyorum. İlk çıkış kaynağı neresi, ona dikkat etmeye çalışıyorum. Şimdi bu anlamda dikkatimi çeken ve beni heyecanlandıran üç tane isim var. Bunlardan bir tanesi az çok konuştuk daha önce, Lindelöf. Çünkü Lindelöf muhabbeti Türkiye dışında İngiltere'de çok sık konuşulan bir olay. Benim beğendiğim bir adam. Fenerbahçe taraftarı ne kadar beğenecek, ne kadar tatmin olacak bundan çok emin değilim. Çünkü kafalarda santrforla alakalı, kanat oyuncusuyla alakalı, orta saha oyuncusuyla alakalı, defans oyuncusuyla alakalı böyle klişeler var Fenerbahçe taraftarında, Türk taraftarında işte şu, bilmem ne oyuncusu böyle olmalı, şöyle olmalı falan deniyor ya. Mesela Lindelöf yumuşak gelebilir. Lindelöf böyle biz biraz daha böyle Lugano tipi adam seviyoruz ya, işte Becao'yu seviyoruz o yüzden. Djiku, hani şu anki stoper ikilimiz Becao, e, Djiku ikilisi biraz daha temaslı oynayabilen, sokakta görsen korkacağın falan tipler. Böyle adam seviyoruz defansta. E, Lindelöf o değil. Lindelöf hamleli bir adam değil. Top rakipteyken rakipten topu almaya çalışan bir adam değil. Çok artık hepiniz gördünüz, duydunuz, muhtemelen çok konuşuldu. Mourinho'nun kalkıp kendisi hakkında, ki Mourinho'dur Lindelöf'ü işte büyük paraları Manchester'a transfer eden, çok beğenen. E bu adam milli takım kaptanı falan, bunlar boşa değil. Bu kadar bonservis bedeli falan yalandan ortaya çıkacak şeyler değil. Özellikle var, oraya geleceğim ama neden beğenmeyeceksin? Mesela işte Mourinho'nun çok artık ortaya çıktı. Duydunuz muhtemelen. İşte hava toplarında zayıftır Lindelöf diyor. Kısa boylu bir adam değil, zıplayamayan bir adam da değil ama belki biraz fiziksel mücadeleden kaçtığı için bilmiyorum ya, kafa topuna çıktığında etrafını dağıtabilen bir adam da değil. O yüzden çıkıp üzerinden kafa vurdukları anlar falan çok oluyor Lindelöf'ün. Şimdi ee Barış diyeceksin yani defans oyuncusu stoper fiziksel değil. Güçlü, işte rakibi iten kakan korkutan falan bir adam değil. Hava toplarında çok başarılı değil. Bu, bu, bu adam böyle bir adam değil. Fiziksel canavar bir defans oyuncusu değil. Rakiple karşı karşıya kaldığında mesela hamle yapmaktansa rakiple kale arasında kalıp adım adım geriye gelmeyi, pozisyonunu korumayı seven bir adam. Yerini koruyan stoper.
Bunu nasıl açıklayabilirim? Mesela Lindelof direkt topu kapmaz ama rakibin haldır haldır kaleye gitmesini engeller. Pozisyonunu alır, arkadaşının boşalttığı yeri doldurur. Rakibin boşluk bulup da hızlı gelmesini engeller. Rakibi yavaşlattığı için takım yerleşir. Bu arada adamın çok ciddi bir pozisyon bilgisi ve liderlik özelliği zaten işte kaptanlığı falan da oradan geliyor. Liderlik özelliğiyle defansın dizilişini, bütün defans oyuncularının e, pozisyonunu yönettiğini görüyorsun. Yani Lindelof rakibin atağını kendisi durdurmasa da durdurulmasını sağlayan adam. Defans genel olarak takım defansını bir seviye yukarıya çıkartan defans oyuncularından. Kendi çok, çok göze batmaz. Hani yokluğunu oynamadığında daha çok anlarsın. Bilmem anlatabildim mi? Şimdi benim genel olarak çok beğendiğim türde bir santrfor. Ben pozisyon bilgisine önem veriyorum. Saçma sapan hamleler yapıp da o hamleyi başarıyla tamamlayamadığında ortaya çıkan sıkıntılar bana daha çok rahatsızlık veriyor. Lindelof böyle hatalar yapmaz. Lindelof'un ayağı düzgündür, defanstan düzgün top çıkartır ve takım arkadaşlarının oyununu yükseltir. Bilmem anlatabildim mi? Şimdi ben bu anlamda Lindelof konuşulmasından memnunum. Gerçekçi bir transfer gibi geliyor. Özellikle üçlü oynayacaksak eğer def- yani stoper sayısını zaten arttırmamız lazım. Sayıca daha çok stoper ihtiyacımız var ama Lindelof'u alıp yedekte kullanmak, yani yedeğe oturtmak için almıyoruz o Lindelof gibi bir ismi. Çünkü marka bir isim, beğen veya beğenme. Bilinen isimlerden bir tanesi. Şimdi bu üçlü oynayacak mıyız acaba dedikodusunu getiriyor. Üçlü oynarsak Lindelof daha hızlı, daha hamleli iki tane işte sağ sol stoperin arkasında veya ortasında, e, üçlünün ortasında görev alabilir mi? Üçlünün ortasında oynayacak adam daha geriye basmak zorunda değil. Lindelof'un de, defansif orta saha altı numaraya oynayabilecek becerileri, özellikleri de var. Hani dönem dönem maç içerisinde top bizdeyken Lindelof'u bir adım daha ileride görebiliriz. E, hamle yapan sağ sol stoperlerin alanını kapatırken görebiliriz. Bu şekilde kullanılabilir belki. Çünkü sağ veya sol stoper oynatırsak hani orada sanki biraz daha hızlı hamleli oyuncular benim daha uygun bence tabii. Yani hani e, illa simetrik bir şekilde oynanması gerekmiyor futbolunda ama üçlü oynayabiliriz eğer Lindelof'ta alınıyorsa. Ama üçlü oynamanın da dışında Lindelof'tan dediğim gibi bekte de faydalanıldı. Yani çok ideal bir bek olmasa da sıkıntı anında bekte de faydalanabileceğin, gene sıkıntı anında altı numarada da faydalanabileceğin. Hani bir Djiku'dan nasıl faydalandık ve beni de şaşırtan, olumlu anlamda şaşırtan çok iyi performans verdi bir iki maç için. Lindelof daha net bir şekilde altı numarada faydalanabileceğin bir adam olabilir. Çok anormal paralara mal olmadan Mourinho faktörü de devreye girdiğinden oyuncunun da gelmek isteyeceğini düşünerek bence mantıklı bir transfer. Ha, mal olacağı paralara daha iyisi alınır alınmaz falan tartışmalarına girecek illaki Fenerbahçe taraftarı. Anlayabiliyorum bunları da. Bu sezon özelinde ben bunu yapmayı en azından şu anda çok mantıklı görmüyorum. Yani Mourinho Branco'ya bıraktım kendimce. Yani adamlar, bu adamların kafasında plan varsa bu kafalarındaki plana ben güvenmek zorundayım şu anda. Önümüzdeki aylarda eleştiririz ortaya çıkan şey hoşa gitmezse eğer. İkinci transfer, gene bir önceki videoda bahsetmiştim. Gerson, Brezilya'dan Flamengo'nun kaptanı şu anda bu adam. Şimdi çok ciddi beklentilerle Avrupa'ya geldi, İtalya'ya. İtalya'da fena da oynamadı. Roma'da oynadı, Fiorentina'da oynadı. Bir istikrarsızlık var ya. Bir sezon çok iyi, bir sezon olmuyor falan. Ardından mutsuzum ben dönmek istiyorum dediği anda hemen Brezilya'dan anında teklif. Yani Avrupa'ya on on beşe gidiyor, Brezilya'ya on on beşe geri dönüyor. Ardından bir daha bir deneme daha yapıyorlar yirmi dört yirmi beş yaşında. Marsilya'ya geliyor. Marsilya'da çok iyi bir sezon. Ardından ikinci sezon kadroda yer bulamıyor çok fazla. Nedenlerine çok hakim değilim ama Marsilya'daki oyununu hatırlıyorum. Çok beğendiğimi hatırlıyorum ilk sezonunda. Roma'da, Fiorentina'da seyrettiğimi hatırlıyorum. Çünkü o zamanki gürültüyü hatırlıyorum. Yani işte Brezilya'dan yeni sansasyonel oyuncu, geleceğin yıldızı diye geliyor diye. Olmadı. Yani çok başarısız olmadı. Mesela bir Alex de Souza'nın Parma'ya gelip de hiç altı ay kalıp oynayamayıp geri dönmesinden daha çok şey yaptı Avrupa'da Gerson. Ama tekrar söylüyorum. Gelmesi ayrı para, gitmesi ayrı para. Hep bonservis bedeli ödenerek, on beş yirmi milyon liraya çıkan bonservis bedelleri ödenerek transfer oldu. Flamengo da şu anda çok iyi oynuyormuş. Brezilya Ligi'ni takip etmiyorum. Kaptan orada çok seviliyor. Ama bir transfer dedikodular var deli gibi yeniden. Yeniden bir Avrupa'da söz konusu. Şimdi Brezilya Fenerbahçe bağı hep var. Gerson'un Fenerbahçe'ye gelmek isteyebileceğini düşünüyorum bu yüzden. Brezilya oyuncu için hep sevimli gözüken bir kulübüz biz ezelden beri. E, Fred'le beraber Gerson'un çok iyi olacağını düşünüyorum. Tam olarak box to box iki ceza sahasında hani dinamo gibi gidip gelen, oyunun iki yönlü birden oynayabilen, hızlı, mücadeleci, ayaklarına hakim. on numaraya koysam da sırıtmayacak kadar ayaklarına ve hücuma hakim bir adam ama e, savunmacı özellikleri de var. Genel olarak orta sahayı Fred'le beraber çok farklı bir yere taşıyabilir Fenerbahçe'de. Ama ucuz bir transfer değil, tahmin ediyorum en azından on beş milyonlardan falan açılacaktır kapı. Ama bence değer. Yani daha da yirmi yedi yaşında, çok uzun yıllar Alex'ten faydalandığımız gibi faydalanabiliriz, satabiliriz de. Yani hani zararı uğramadan en azından satarız. Yüksek bonservisli işte yirmi yedi yirmi sekiz yaşına geçmiş adam almak bence her zaman yüksek maaş vermektense yüksek bonservis vermek daha mantıklı, satabileceğin oyuncuyu almak. Gerson dedikodusu da Türkiye'de uyudular. Baya baya yani Brezilya medyasına da ne kadar güvenirsin bilmiyorum ayrı konu ama Brezilya medyasından çıktı, ardından Avrupa'da konuşulmaya başlandı. Ee, gerçekçi transfer dedikodularından bir tanesi beni memnun eder. Üçüncü olarak şu. Avrupa Şampiyonası başlamadan önce yaptığım şu gençlere dikkat edin. Yani çok yıldız isimler falan var ama çok konuşulmayan, belki de tanımadığınız bazı genç oyuncular var. Bunlar bu sene, bu sene olmazsa önümüzdeki sene çok büyük paralara sansasyonel transferler yapacaklar diye bir video yaptım. Bu gençlere dikkat diye. Şimdi o videoda Lazar Samardzic'ten bahsetmiştim. Lazar Samardzic'in Fenerbahçe'ye düşebilecek bir oyuncu olduğunu hiç aklıma dahi getirmeden bahsettim. Kısa kısa anlatmıştım orada oyuncuları. Benim çok beğendiğim bir adam.
Çok büyük paraları İtalya'nın büyükleriyle adı geçiyor. Inter'li Juventus'a falan adı geçiyordu. Ve hani turnuva sonrası Juventus'a gidebilir. Premier Lig'den işte Arsenal, Arsenal falan bakıyor adama. Şimdi nedir bu adam? İnanılmaz yetenekli. Henüz daha yaşı çok genç ve turnuvada Tadic'in yedeği olacak büyük ihtimal demiştim. Daha ilk maçta zaten Tadic çıktı, Samardzic girdi falan. Dikkatinizi çekmiştir tahmin ediyorum Lazar Samardzic. Şimdi Lazar Samardzic merkez orta saha, hücumcu orta saha özellikleri. Yani hücuma yönelik sekiz numara, tam on numara olmasa bile daha hücumcu özellikle ön plana basan, acayip yetenekli, ayaklarına çok hakim, golü koklayan, asist becerisi çok yüksek olan, oyunu hızlı bir şekilde kurma becerisi çok yüksek olan çok yetenekli bir adam. Ve işte Tadic hayranıymış. Onu da ben de yeni öğrendim. Ee, Sırp milli takımında Tadic'i kanatta değil, daha biraz daha ortada, biraz daha serbest bir rolde kullanıyorlar. Milinkovic, Savic ve Tadic böyle hücumcu orta saha gibi oynuyor. O dizilişte Tadic'in yedeği olacak demiştim. Öyle de oldu. Şimdi Fenerbahçeli adı ciddi ciddi yurt dışı basından çıktı. Bakın Samardzic'le alakalı konuşulan paralar, Inter'e, Juventus'a falan gitmesiyle alakalı konuşulan paralar yirmi beş milyon euro falandı. Şimdi bu adamın alacağı maaş, mesela Batshuayi'yi tutsaydık Batshuayi'ye vereceğimiz maaş daha yüksek olurdu. Samardzic'e daha az maaş verirsin. Ama bonservisi çok pahalı. Bu anlamda benim az önce tarif ettiğim gibi yani yüksek bonservis verelim, verelim, maaşı az olsun, satabileceğimiz oyuncu olsun tabirine, tarifine çok iyi uyuyor. Ve bakın inanılmaz iyi bir oyuncu. Çok net söylüyorum, ben benim beklentim önümüzdeki sene Juventus, Inter falan formasıyla ortalığı yıkması şeklindeydi Lazar, Lazar Samardzic için. Fenerbahçe adının geçmesi inanılmaz. Tabii şimdi şu noktada henüz daha idrak edemedik Mourinho'nun nasıl bir adam olduğunu. Demin e, internette, Twitter'da gördüm. David, David Valensi, e, çubuklu analizden tanıdığınız sevgili David. İşte yıllar öncesinden Londra'da Madame Tussauds, balmumu heykellerin falan olduğu müze var ya. Oraya işte on küsur sene önce gittiğinde spor bölümünde tek teknik direktör, işte heykeli olan, balmumu kopyası olan tek teknik direktörün Mourinho olduğunu görmüş. Mourinho ile böyle selfie çektirmiş falan. O resmi paylaştı. Hani biz hala nasıl bir marka aldığımızın farkında değiliz falan diyor. Hakikaten öyle. Şimdi bu oyuncuyu almamız mümkün değil dediğim anda aklıma ulan ama Mourinho var geliyor. Yani Lazar Samardzic gibi bir adam bir sonraki transferinde belki de yedek kalabileceği, işte kadroya girmekte zorlanabileceği, tam da emin olmadığı bir hocanın ekibine, İtalya'daki büyük takımlardan birine gitmektense Fenerbahçe'ye gideyim, Jose Mourinho gibi bir adamla en azından bir sene iki sene geçireyim diye olabilir. Pek çok transferde biz normalde alamayacağımız bazı adamların Mourinho faktörü yüzünden alabilir duruma gelebiliriz. Buna kafaca biraz alışmamız lazım. Bunu özellikle bir de anlatıyorum ki Hani gidenlerin arkasından ağıt yakmayı bırakın arkadaş. Mourinho ile oynamak için gelecek adamlar var. İki, bütçe sıkıntımız yok diyen bir yönetim var bu sene itibariyle. Ben Mourinho Branco ikilisinin planlamasına e, güveniyorum. Tekrar bu konuya girmek istemiyorum ama hani mesela Batshuayi için şunu söylemeye çalıştım. İstesek tutardık. E, tutsaydın o zaman falan deniyor. Ya arkadaş bak hani işte Ali Koç da demişti, Mourinho da beğeniyor, biz de seviyoruz. Öyle demeseydi o zaman. Ya seviyoruz, kalsın istiyoruz demek ayrı. Ya o kadar da para vermeyiz ulan başka adam alırız demek ayrı. Yani her şeyin bir fiyatı var. Madem tutacaktı yani limit yok. beş istese beş, on istese on vereceğiz, tutacağız demenin manası yok. Batshuayi Fenerbahçe'nin as santrforu olamaz önümüzdeki sene. Şimdi şu anda bu yangını o yüzden anlamıyorum. Önümüzdeki bir iki ay içerisinde daha transfer dönemi başlamadı. Önümüzdeki bir ay, bir buçuk ay sonra Fenerbahçe adam gibi transfer, adam gibi santrfor transferi yapmamış durumdaysa ve işte biz ilk on birde Dzeko, yedeğinde Serdar Dursun ve Umut Nayır'la falan çıkıyorsak o zaman eleştirelim. Ama Batshuayi ya duruyorsa dursun. Belki hani ben şu, ben mesela as forvet olarak ileride tek forvet Batshuayi kullanmayacağından eminim Mourinho'nun. Yani hani ama kanat forvet olarak kullanır mı acaba yedekte falan diye düşünüyorduk. Gidiyorsa gitsin abi, yani çok yüksek maliyeti çünkü. Manasız. Ona vereceğimizden biraz daha fazlasıyla Branco Mourinho ikilisi çok daha iyisini getirecektir diye inanmak istiyorum şu anda. Önümüzdeki günlere bakacağız. Şimdi bu üç tane transfer, üçü de dediğim gibi yurt dışından, Türkiye'deki işte takvim, fotomaç falan kaynaklarından çıkmadı. Zeki Uzundurular falan anlatmadı bunları. O yüzden inanmak istiyorum. Üçü de beni çok heyecanlandırır. Üçü de cuk oturur. Üçü de inanılmaz transferler. Bir kısım taraftar böyle işte illa Dybala, Lewandowski falan gibi illa bilindik isim istiyor ama yani mesela bu isimleri bilmiyor oluşunuz da sizin sorununuz. Bunlar aslına bakarsan çok ciddi isimler. Lazar Samardzic son yılların en büyük hamlelerinden biri olur bence. Umarım alırız. Umarım alırsak da tabii yanılmam yani illaki her, her, her oyuncu her takımda tutmuyor bazen ama çok ciddi gelecek bekliyorum. Şimdi bundan sonra bir son şunu söylemek istiyorum. Sadece transfer konuşacaktım bu videoda ama az önce Arda Güler'le alakalı video düştü internete. İşte A Spor ya da A Haber'in e, haberi yaptığı haber sırasında arka planda idman görüntüleri var A, A milli takımda. Oradan işte Hakan Hanoğlu'nun, sevgili Hakan Hanoğlu'nun gözüne çarpmış, kayıt almış, üzerine Hakan Hanoğlu konuşuyor Twitter'daki videoda. Şimdi video çok kısaca görmüşsünüzdür zaten, ben de buraya köşeye koyacağım ama bir, bir ne idmanı yapılıyorsa artık oyuncular ikiye bölünmüş, işte iki ayrı renkte yelekler veriliyor. Arda da bir yeleği almış. Talimat beklerken Mourinho, e, Mourinho diyorum bak, o kadar yapıştı ki aklımıza. Montella geliyor. Arda'ya bir şey söylemeden Arda'nın elinden o yeleği alıyor. Sen değil deyip Yusuf Yazıcı'ya veriyor o yeleği. Ve ardından diğer oyuncularla konuşmaya başlıyor. Arda'ya bir açıklama da yapmıyor. Arda böyle bir kenara çekiliyor. Tek başına takılıyor bir süre. Böyle bir dakika falan geçiyor. Kimse Arda ile konuşmuyor. Arda bir yürüyor. Orada böyle bir hani na, ne yapacağını bilemez bir ifadede olduğunu düşünüyorsun Arda'nın. Öyle bir his veriyor.
Diz çöküyor, ayakkabısını bağlar gibi yapıyor falan Arda, hani kimse Arda ile ilgilenmediğinden. O sırada yardımcı antrenörlerden bir tanesiyle galiba konuşuyor falan. Yardımcı antrenör de hani sanki ona ben bilmiyorum vallahi işte sen onlarla idman yapmayacaksın herhalde falan dediğini görüyoruz. Ve bir kimse Arda ile konuşmuyor, Arda'yı bir sallamıyorlar falan gibi görüntü olmuş. Buradan da bir şeyin sadece o anda resmini çekip değerlendirmek çok doğru bir şey değil. Tesadüfen oluşmuş bir görüntü olabilir orada. Belki de o görüntünün kesildiği andan sonra da Montella gitti, Arda Güler de beş dakika birebir konuşup onlar başka bir şey idmanı yaptırdı. Bunu bilmiyorum bak. Sadece bir şeyin anlık resmine bakarak yorum yapmak kolay bir şey değil. Ama kümülatif olarak böyle bazı şeyler üst üste geldiğinde hani damlaya damlaya göl olur muhabbeti var ya. Ya bir gün önce biz burada şey konuşuyoruz. Ee, Portekiz maçında çıkan kadronun ne kadar saçma olduğunu, Yunus Akgün'ün Arda'nın yerine oynamasının ne kadar manasız olduğunu, Arda sakat deyip o yüzden oynatmıyoruz bahanesini söyleyip sakatlanabilir bahanesini söyleyip ardından üç sıfır iken altmıştan yetmişten sonra oyunu atmalarının ne kadar anlamsız ve mantığa sığmadığını falan konuşuyoruz ve ben hep şunu yapmaya çalışıyorum. Neden, niye diye sormak lazım. Mantıklı açıklaması olması lazım her şeyin. Yani hayatta hiçbir şey ya bunlar bilmem ne çocuğu ondan böyle yapıyorlar diye açıklanamaz. Hayatta hiçbir şey bunlar kötü, bunlar iyi, kötüler kötülük yapıyor. Yani eskinin Hollywood filmleri gibi değil konu. Bir nedeni olması lazım. Ben size Fenerbahçe'nin uğradığı haksızlıkları veya Galatasaray'ın hakemler tarafından kayrılmasını, yaptığı faullerin çalınmamasını, gör, görmeleri gereken kartları görmemelerini falan ve hakemler vasıtasıyla şampiyonluk yarışına tutunmaları, şampiyon yapılmalarını anlatırken de bunlar Galatasaraylı, bunlar kötü, Fenerbahçelilere eziyet ediyorlar falan. Bu değil. Olay bu kadar basit olamaz. Hep anlatıyorum size işte rant çetesi diye değişik şekilde çıkar sağlayan insanların bir araya geldiği mafyatik bir düzenle kavga ediyoruz, dövüşüyoruz diye. Milli takımla alakalı Portekiz maçı sonrasında da menajerlerin etkisi mi, lobi mi, işte bazı oyuncular parlatma çabası mı falan diye konuştuk değil mi? Şimdi Arda konusunda da gene neden diye sormak zorundayım. Yani anlıyorum mesela Arda'yı oynatmamalarının kafamda bir komplo teorisini yazabiliyorum. Konuştuk burada zaten. Ama Arda'ya idman sahasında mobbing yapmalarının sebebi ne olabilir? Yani bu, bu artık akla mantığa sığan bir şey değil. O kadar da değildir demek istiyorum. Tesadüfi bir görüntü, görüntü olduğuna inanmak istiyorum. Ama illa bir mantığa oturtacaksak uydurabildiğim tek mantıklı sebep şu. Arda'yı işte belli bazı çıkar sebepleri yüzünden, işte rant çetesi ilişkileri yüzünden falan Arda'yı Marda'yı oynatmayıp bazı normalde oynamaması gereken torpilli oyuncuları vitrine çıkarmaya çalışıyorlar. Eyvallah, bu konuda çok fazla eleştiri aldılar. Arda çok ön plana çıktı. Arda yüzünden çok laf yiyorlar. Bu yüzden belki bir ego, bir kompleks, bir hani Arda'ya karşı bir antipati oluştu belki Montella'da ve takım içerisinde belki. Belki o hani bazen arka beşli falan diye anlattığın çeteler olur ya kulüp takımlarında. Belki milli takımda öyle bir çete var ve bu çete Arda'nın çok ön planda olmasından memnun değil. Arda milli takımın önüne geçiyor falan diye düşünüyorlar ki geçecek tabii ulan, yani adam Real Madrid'in yeni Galacticos, yeni Galacticos kuruyoruz. Üçüncü Galacticos dönemini başlatıyoruz diye lanse ettiği oyuncuların başında gelen oyunculardan beş tane oyuncunun resmini koyuyorlar. Mbappe ile falan beraber Arda Güler orada oluyor. İlla ki böyle bir adam varsa elinde ön planda olacak. Ama bundan dolayı kompleks yapan birileri varsa milli takımda eğer, Arda'ya da böyle hakikaten bir mobbing, bir kenara itme, muhatap almama falan halleri yapılıyorsa bunun nedeni bu olabilir. Umarım değildir. Umarım yani artık sabrımızı taşırmasınlar. Ben milli takımda böyle bir çete bilmem ne falan görmek istemiyorum. Hepimizin milli takımı o. Milli takımdan nefret ettirmeyin bizi. Bununla alakalı düzgün bir açıklama gelir umarım. Canımı sıktı. Bu transfer videosunda bunu da eklemek zorunda kaldım sonlarda. Daha güzel videoda görüşmek üzere efendim.